Merhaba değerli D S G kullanıcıları. Bugün size naçizane D S G şanzımanın, D S G şanzımanlı aracın park edilmesi, stop edilmesi ve çalıştırılmasıyla ilgili bir tavsiyem olacak. Bunu görsel olarak çekmek istedim, sizlerle paylaşmak istedim. Aracım iki bin on altı model D S G şanzıman Passat. Aracımı sıfır almıştım. Aracım e, şu an elli beş bin kilometrede. E, elli beş bin kilometre boyunca da ben kendim kullandım. E, bugüne kadar da e, hiçbir sıkıntı yaşamadım D S G ile alakalı. E, deneyimlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar, D S G şanzımanlı araç nasıl çalıştırılır? Evet, aracım şu an park konumunda, stop vaziyette. Evet. Arkadaşlar, kontağı açıyorum. Evet, kontağı açtım. Vitesim park konumunda. Frene basarak vitesi N konumuna getiriyorum. Evet. Daha sonra ayağımı tekrar frenden çekiyorum. Tekrar frene basıp, evet, tekrar frene basıp vites N konumundayken çalıştırıyorum. Evet, şu an aracım çalıştı arkadaşlar. Evet, şu an aracım çalıştı. Evet, çalıştırmamız bu şekilde arkadaşlar. Peki stop ederken nasıl yapıyoruz? İşte arkadaşlar bir hareket edelim. Şu an park alanındayım. Biraz ileri alıyorum arabamı. Evet. Biraz ileri çıktım. Geri geldim. Geri yanaşıyorum park yerime. Evet. Park alanına tekrar yerine girdim. Bu şekilde park ettik. Evet. Şu an boşta aracım arkadaşlar. El freni çekiyorum boşta. Ayağımı frenden çekiyorum. Ve aracın yükünün tamamen el freninde olduğunu, el freninde olduğundan emin oluyorum. Bu şekilde aracımı stop ediyorum. Evet, bakın stop ettim. Ve bundan sonra vitesi park konumuna alıyorum arkadaşlar. Stop etme de bu şekilde. Evet, tekrar edecek olursak arkadaşlar. Sabah geldim, aracımı çalıştırmak istiyorum. Aracım park konumunda haliyle. Kontağı açtım arkadaşlar. Kontağı açtım. Frene basıp frene basıp vitesi P konumundan N konumuna aldım. Kontak açık vaziyette. Daha sonra ayağımı tekrar frenden çektim. Tekrar bastım.
Ve aracı bu şekilde çalıştırdım. Evet. Hiçbir şekilde arkadaşlar ne stop ederken ne de aracımızı çalıştırırken şanzımana yük bindirmemiş oluyoruz. Evet. Ee, yani D S G ustaları da söylüyor bunu. Ee, aracı park ederken şanzımana yük bindirmeyin diye. Ee, stop ederken bunu herkes söylüyor ancak çalıştırırken de böyle özellikli bir durum var. Çalıştırırken de dikkat edersek arkadaşlar önce kontağı açıp daha sonra frene basıp vitesi en konumuna getirdikten sonra ayağımızı tekrar frenden çekip tekrar basıp aracı çalıştırmak, e, çalıştırırken de yine D S G'yi muhafaza etmiş oluyoruz bu şekilde. Evet. Evet arkadaşlar. E, hepinize kazasız belasız günlerde kullanmanızı dilerim. E, arızasız günlerde keyifle kullanmanızı dilerim. İyi günler.